Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere uzun zamandır video çekemiyordum. Yaklaşık iki haftadır falan video atamıyordum ve şimdi beklediğiniz video geldi. Ee, şimdi bugün sizinle birlikte e, bir soru cevap videosu çekeceğiz. Ne için olabilir bu soru cevap videosu? Aynı zamanda yorumlarda çok istiyordunuz ve on dört abone olduk. Evet, gerçekten desteklerinizi çok teşekkür ederim destekleriniz için. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyorum. Ee, gerçekten çok güzel bir aile olduk. Hepinize teşekkür ediyorum on dört abone için öncelikle. Beni destekleyen, bana yardım olan herkese çok teşekkür ediyorum. Bugün de sizinle birlikte on dört abone oluşumuza özel, on dört abone özel soru cevap videosu çekmeye karar verdim. Ee, umarım bu videoyu zevkle izlersiniz. İlk öncelikle videoya geçmeden önce on dört abone olduğum için gerçekten çok mutluyum. Sizlere gerçekten çok teşekkür ediyorum. Beni destekleyen, bana yardımcı olan herkese teşekkür ediyorum. İlk öncelikle e, kanalıma abone olmaya devam edin. Hepinizi çok seviyorum. E, teşekkürler e, on dört abone, e, on dört abone olduk sizlerin sayesinde. Şimdi o zaman e, bugün sizinle birlikte on dört abone özel dediğim gibi soru cevap videosu çekeceğiz. Umarım bu videoyu zevkle izlersiniz. O zaman hadi videoya geçelim. E, bu arada arkadaşlar bu soru cevap videosunun dördüncü bölümü. E, daha önce birinci, ikinci ve üçüncü bölümlerini kanalımda bulabilirsiniz. Dördüncü veya beşinci bölümü bu zannedersem. O kadar çok bölüm çektik ki soru cevap videosunda. dört mü beş mi tam bilmiyorum ama dediğim gibi bugün dördüncü, soru cevap videosunun dördüncü ya da beşinci bölümüyle karşınızdayım. Ama bu video dediğim gibi on dört abone özel bir video oldu. Umarım zevkle izlersiniz. Dediğim gibi ilk öncelikle on dört abone olduğum için gerçekten çok mutluyum. Beni destekleyen herkese teşekkür ediyorum. Ee, o zaman hadi başlayalım. Ee, kaç yaşındasın? Ben arkadaşlar on üç yaşındayım ee, ve sekizinci sınıfa gidiyorum. Ee, bilmeyenleriniz için bu şekilde on üç yaşındayım yani. Ve bu arada on üç yaşıma yeni girdim. on dört Kasım doğum günüm. Yani iki hafta önce falan yaklaşık. iki hafta önce doğum günümü kutladık. Ee, yani on dört Kasım doğum, on dört Kasım'da doğdum ve iki bin yedi doğumluyum. on üç yaşındayım ve sekizinci sınıfa gidiyorum. Bunu da belirtmiş oldum. En sevdiğin yemek ne? En sevdiğim yemek fast food olarak ayrı seviyorum aslında. Normal olarak diyecek olursanız ayrı seviyorum. Ee, normal e, yemek olarak yani e, normal bir yemek olarak düşünürsek e, en sevdiğim yemek e, patates kızartması ve köfte.
Şimdi devam edelim. Ee, en sevdiğim yemek dediğim gibi patates kızartması ve köfte. Fast food olarak da pizza ve hamburgeri çok seviyorum. Özellikle hamburgere bayılırım. Yani çok güzel. Bence herkes hamburgeri seviyordur diye düşünüyorum. Yani en fast food olarak pizza ve hamburgeri seviyorum. Normal yemek olarak düşünürsek de patates kızartması ve köfte. Yani favori şeylerim, yemeklerim. Şimdi iki, e, o zaman diğer sorumuza geçelim. En sevdiğin spor. Arkadaşlar benim en sevdiğim spor e, voleybol ve işte resim çizmek falan. As pardon, resim çizmek bir spor değil aslında. Ee, şey, voleybol oynamak ve e, işte e, yüzmek diyebilirim. E, çünkü yani voleybol oynamayı çok seviyorum. E, aynı zamanda geçen sene bir voleybol kursuna gitmiştim ama şu anda bıraktım çünkü hem koronadan dolayı hem de bu sekizinci sınıfım bildiğiniz üzere ve L G S'ye hazırlandığım için, L G S sınavı olduğu için önümde. Şu anda e, bu tarz aktivitelere, bu tarz sporla ilgilenemedim. Yani şu anda o yüzden voleybol kursuna gitmiyorum. Geçen sene voleybol kursuna, voleybol kursuna yazılmıştım. Voleybol kursuna gittim yaklaşık bir yıl boyunca. Bir yıl voleybol eğitimi aldım. Bir yıl. E, sadece bir yıl alabildim. Bir yıl değil de on ay falan yani az sayılır yine. sekiz on ay falan gittik, e, gittim. Ve dediğim gibi voleybol kursuna gittiğim için de voleybol oynamayı çok seviyorum. Aynı zamanda çok bence güzel e, şey yapıyor. Aynı zamanda ailemle falan da birlikte voleybol oynuyorum. Ve bence güzel bir aktivite olduğunu düşünüyorum. E, ve bir de yüzmeyi seviyorum. Daha önce yüzme kursuna da gitmiştim. Birçok kursa gittim ben aslında. Yüzme kursuna gittim. E, sekiz dokuz yaşındayken yaklaşık dört yıl önce falan, e, dört beş yıl önce sekiz dokuz yaşındayken falan, şu an on üç yaşındayım bu arada. sekiz dokuz yaşındayken yüzme kursuna gittim. Geçen sene on iki yaşımdayken e, voleybol kursuna gittim. E, ve işte sekiz dokuz yaşındayken yüzmeye gittim. sekiz dokuz yaşındaydım, yine baleye gittim. Sonra on iki yaşındayken geçen sene voleybol kursuna gittim. Ve böyle bir ara bir dönem falan on yaşındayken de üç yıl önce kendi falan piyano kursuna gitmiştim ama sadece böyle bir hafta falan gidebildim. Sonra midem bulanmıştı, hasta olmuştum falan. Sonra hasta olduktan sonra böyle voleybol, e, piyano kursunu e, istemedim nedense, böyle sevmedim falan. O yüzden bir daha gitmedim. Sadece o böyle bir dönem gitmiştim. Bir yıl bile sürmedi o neredeyse. Bir ay falan sürdü neredeyse. Çok uzun bir dönem gitmedim. E, çok uzun bir dönem voleybol eğitimi almadım. Sadece bir ay falan oldu neredeyse. Çok az bir dönem yani. Onda da çok fazla bir şey anlayamadım. Ama en sevdiğim e, kurslardan bir tanesi voleybol kursu ve Ee, şey, voleybol kursu ve yüzme. Başarılı olduğun, başarılı olduğun ders. Başarılı olduğum ders Türkçe ve fen. Özellikle feni bu aralar sevmeye başladım, fen dersi. Bu aralar, bu dönem sevmeye başladım ve aynı zamanda feni bu aralar iyi oldu. Geçen sene fenim berbattı. Hep böyle altmış beş yetmiş falan oluyordum yani. Geçen sene fenim, fen notum çok kötüydü. Ama bu sene biraz düzelttim dediğim gibi. Fende bu sene yine biraz başarılıyım ama en başarılı olduğum, en iyi, en üst seviyede en başarılı olduğum derslerden bir tanesi Türkçe. Aynı zamanda en sevdiğim ders de Türkçe. Türkçeyi çok seviyorum. Türkçe derslerini, Türkçe öğretmenimi falan, her şey, Türkçe öğretmenimi de buradan öpücüklerimi iletiyorum. Yani Türkçe öğretmenimi de seviyorum. Aynı zamanda Türkçe dersini de çok seviyorum. Ve en sevdiğim derslerden bir tanesi Türkçe. Aynı zamanda başarılı olduğum derslerden de biri Türkçe. Zaten soru burada başarılı olduğum ders ne demişti. Başarılı olduğum ders Türkçe. Ve e, Türkçeden böyle geçen sene falan doksan beş falan almışım. E, doksan doksan beş falan almışım. Bayağı iyiydi notlarım. Bu sene de doksan falan aldım, doksan falan aldım zannedeceğim. Bu sene e, okul e, korona yüzünden okula gittim tabii ki de ama şimdi karantinada falan, şimdi okula gidemedim. Uzaktan eğitime devam ediyorum. Bu yüzden sınavlar iptal oldu. Ve şu an bu dönemki girdiğim sınavların notlarını bilmiyorum. Daha notlarını görmedim ama e-okuldan bakacağım. Ama büyük bir ihtimal seksen beş doksan falan almayı ümit ediyordum. Ve geçen sene notlarım doksan beş falan da. Gayet başarılı olduğum derslerden bir tanesi. Aynı zamanda feni de çok seviyorum ders olarak. Fendeki şeyleri falan da seviyorum. Genelde ben arkadaşlar sözelci diyebilirim. Yani sözel dersleri genelde çok seviyorum. Çok fazla sayısalı sevmiyorum. Özellikle matematiği çok sevmiyorum. Ama dediğim gibi fen de sayısal olmasına rağmen feni de çok seviyorum. Çünkü fenin şeyleri bana sayısal gibi gelmiyor. Böyle direkt işaretleme bir şey. Mevsimler ve iklim ünitesi, D N A vesaire. Yani direkt işaretleme şeyler. Böyle çok matematiksel işlem yok bence fende. Matematiksel gerektiren işlem yok. O yüzden bence feni de çok seviyorum. Aynı zamanda Türkçeyi de çok seviyorum. En sevdiğim derslerden bir tanesi Türkçe ve fen. En sevdiğin şarkı, en sevdiğin şarkı. En sevdiğim şarkı yabancı olarak yabancı pop müzik tercih ediyorum. Yani en sevdiğim müzik türü pop, pop müzik. En çok kullandığım şeyler. Ve ben arkadaşlar genelde sürekli e, Türkçe şarkı dinliyorum. Çok fazla yabancı dinlemiyorum ama yabancı dinlediklerim de birkaç tane var aralarında. Shape of You çok dinliyorum. Bir de Shape of You diye bir şarkı var. Onu dinliyorum. O, o geçen sene çok popüler, çok trend olan bir şarkıydı. Ee, geçen sene çok popüler ve trend olan bir şarkıydı. Bu sene biraz popülerliğini şey yaptı.
azalttı diyebilirim. Çok trend olan bir şarkıydı. Moda olan bir şarkıydı Shape of You şarkısı. Ee, bir de Rockabye Baby diye bir şarkı var. Onu da çok seviyorum. Bu iki şarkıyı, Shape of You ve Rockabye Baby. O ikisini çok seviyorum yabancı olarak. Yabancı çok fazla şarkı dinlemediğim için bir tek iki tane var yabancı ama Türkçeden Türk şarkılardan bayağı var. on on beş tane falan var neredeyse. Ama ben size sadece en sevdiğim şarkı olarak iki tanesini söyleyeceğim. Demet Akalın'ın Pırlanta diye bir şarkısı var. Onu çok seviyorum. Bir de e, Reynmen'in bir tane Ela diye bir şarkısı vardı. Onu da çok seviyorum. Bir de e, Hadise'nin bir tane e, işte bizim de bir farkımız farkımız var diye bir şarkı vardı. Onu da çok seviyorum. Yani e, şarkı olarak Demet Akalın'ın Pırlanta diye bir şarkısı var. Onu çok seviyorum. Bir de Reynmen'in Ella, Reynmen'in Ela diye bir şarkısı var. Onu çok seviyorum. Bir de dediğim gibi Hadise'nin e, e, şey bizim de bir farkımız var diye bir şarkısı var. Onu çok seviyorum. Yani bu üç şeyi çok seviyorum. Bizim de bir farkımız var seviyorum. Bir de e, Reynmen'in Ela şarkısını seviyorum. Bir de Demet Akalın'ın Pırlanta diye bir şarkısı var. Onu çok seviyorum. E, hayallerin hayallerin ne? Hayallerim e, oyuncu olmak ve şarkıcı olmak. Yani bu arada bu şu an kaçıncı soru? Altıncı soru. Hayallerim e, oyuncu ve şarkıcı olmak. Özellikle oyuncu ve şarkıcı olmayı çok istiyorum. Çünkü hani herhangi bir, bir televizyonda yer almak, herhangi bir filmde oynamak, herhangi bir dizide oynamak bence beni çok e, mutlu eder ve çok e, e, çok güzel bir duygu olur. Çok güzel bir duygu alırım ve gerçekten hani bir televizyonda görmek, bir dizi, bir dizide, bir filmde oynamak beni aynı zamanda sevindirir ve çok mutlu olurum yani. Çok e, çok fazla çok duygu olurum. O yüzden e, e, yani bir dizide yer almak, bir filmde yer almak açıkçası beni çok mutlu eder. Özellikle hani bir dizi izlerim mesela. Aa ben bu dizide oynuyorum, aa kendimi televizyonda gördüm vesaire demek. Yani bir dizide bir e, televizyonda oynamak hem yani beni şaşırtır, aynı zamanda çok mutlu olurum. Herhangi bir dizide yer almak falan. Aynı zamanda şarkıcı da öyle. Kliplerde yer almak. Özellikle klip çekmeyi falan ben çok seviyorum. Özellikle şarkıcılar böyle klip çekerken falan çok güzel arka planlar falan buluyorlar. Klip çek posterlerde yer alıyorlar. İşte klipler çekiyorlar vesaire. Bence şarkıcı olmak da güzel. Yani ikisini iki mesleği aynı anda yapabilmek isterdim yani. Benim en büyük hayallerimden bir tanesi e, oyuncu ve şarkıcı olmak. Ama onun dışında da bir lüks bir villada, yani lüks bir lüks havuzlu bir villada oturmak ve e, güzel bir e, en pahalı güzel bir lüks araba al, almak diyebilirim. E, hayallerimden biri. Ama en büyük hayallerimden biri dediğim gibi oyuncu ve şarkıcı olmak. Çünkü herhangi bir dizide, herhangi bir filmde yer almak beni çok mutlu eder. Aynı zamanda şarkıcılıkta da öyle. Bir klipte olmak, posterlerde vesaire olmak bence çok güzel bir duygu. O yüzden bence yani en sevdiğim hayallerden biri oyuncu ve şarkıcı olmak.
O zaman diğer şeyimize geçelim. Korktuğun hayvan ne? Korktuğum hayvan aslında benim bir korktuğum hayvan yok diyebilirim. Çünkü e, çok fazla hayvan korkum yok açıkçası. Ama bilmiyorum yani. Çok fazla bir hayvan korkum yok. Ama yılandan korkuyor olabilirim. Çünkü yılan yani çok şey. Yılanı mesela hani bir hayvanat bahçesinde falan görüp de böyle bir yılanı falan sırtıma alamam mesela. Ay dur pardon. Mesela yılanı falan bir sırtıma falan alamam. Yani almaya çalışsam sırtıma falan alamam. Çünkü yani yılan bana böyle huylandırır ve çok tehlikeli bir hayvan gibi geliyor bana. O yüzden yılandan yani korkarım, aynı zamanda tırsarım yani. O yüzden en korktuğum hayvan yılan olabilir. Yani yılan diyeyim bu cevaba. Sekizinci sorumuz, kardeşin var mı? Bu arada toplamda on iki sorumuz vardı. Söylemeyi unutmuşum videonun başında. Kardeşin var mı? Kardeşim var arkadaşlar. Ee, adı Yaman. Onun da kendi bir YouTube kanalı var. Yaman YouTube. Onun da e, abone olursanız aşağı linkini paylaşıyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Yaman kardeşimin de kendi bir YouTube kanalı var. Orada çok güzel içerikler paylaşıyor. Oyun videoları vesaire paylaşıyor. Onun kanalına abone olursanız sevinirim. Onun kanalını yaklaşık dört ay önce falan açtık. Yeni açtık sayılır. O yüzden çok fazla bir videosu yok. dört beş tane falan video yükledi şu ana kadar. Orada da güzel içerikler, oyun videoları falan paylaşıyor kardeşim. Onun kanalında da abone olabilirsiniz. Yakında güzel videolar gelecek onun kanalından da. Ee, dediğim gibi bu şekilde kardeşim var. İlkokul ikiye gidiyor ve e, ikinci sınıfa gidiyor ve yedi yaşında. Aramızda altı yaş fark var. Bayağı bir fark var yani. Takip ettiğin YouTuber kim? Ee, takip ettiğim YouTuber e, Enes Batur'u takip ediyorum. Yani çok takip et, ediyorum diye diyemem ama Enes Batur'u takip ediyorum. Meryem Can'ı takip ediyorum. Çocuk YouTuber olarak Ecrin Su Çoban'ı takip ediyorum. Ee, çocuk YouTuber olarak Ecrin Su Çoban'ı takip ediyorum. Nisa Nur Neşeli, Ecrin Su Çoban, e, Türk e, çocuk YouTuber olarak, normal YouTuber olarak da Orkun Işıtmak'ı takip ediyorum. Bir de Meryem Can ve e, Merve Özkaynak. Meryem Can, Merve Özkaynak ve Orkun Işıtmak'ı takip ediyorum. Takip ettiğim YouTuber'lar bunlar olabilir yani. Çocuk YouTuber olarak dediğim gibi Nisa Nur Neşeli ve Ecrin Su Çoban'ı takip ediyorum. Ee, bu şekilde. Hangi okulda okuyorsun? Hangi okulda okuyorum? Ben arkadaşlar Kandilli Koleji Okulu'nda okuyorum. Kadıköy'de Hasanpaşa'da Kandilli Koleji Okulu'nda okuyorum. Özel okulda okuyorum bu arada, merak edenleriniz var mıdır diye söyleyeyim dedim. Kandilli Koleji'nde okuyorum. Kadıköy Hasanpaşa'da bir okul ve özel bir okul. Bu şekilde yani Kandilli Koleji'nde okuyorum. Şimdi son iki sorumuz kaldı. Bu iki, son iki soruyu da söyleyeyim. Kaça gidiyorsun ve burcun ne? Ben sana kaça gittiğimi söylemiştim, adın ne, ay, kaç yaşındasın sorusunu, ama yine de söyleyeyim. Kaça gidiyorsun? Ben arkadaşlar sekizinci sınıfa gidiyorum ve L G S'ye hazırlanıyorum bu şekilde. Yani ortaokul son oluyor ve sekizinci sınıfa gidiyorum. O zaman diğer soruya geçelim.
Ve son sorumuz bu da. Burcun ne? Evet, benim burcum arkadaşlar Akrep. Akrep burcuyum. Zaten e, on dört Kasım doğumluyum ve on dört Kasım bur- e, olduğum için de e, ya zaten bu yani e, böyle Kasım'ın başından ve e, yani e, bir Kasım'dan on altı, on, yirmi Kasım'a kadar falan zannedersem Akrep Burcu oluyor. Ben de on dört Kasım iki bin yedi doğumlu olduğum için on dört Kasım'da doğdum ve iki bin yedi doğumluyum. Yani Akrep Burcuyum. Ee, bilmeyenleriniz için Akrep Burcuyum ve çok çekici özellikleri var. Ee, şimdi bahsetmeyeyim. Bu şekilde arkadaşlar videom bu kadardı. Umarım bu videoyu izlemekten zevk alırsınız, almışsınızdır. Bu arada arka planım bu şekilde. Zaten uzun zamandır bu arka planı kullanıyorum ama uzun zamandır bu açıyı kullanmadığım için sizler çok fazla görmüyorsunuz bu arka planımı. Ama yakında arka planımı değiştireceğim. Yeni arka planımda da mükemmel derecede videolar gelecek. Umarım bu videoyu severek izlemişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Ee, Evet arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. on dört abone olduğum için gerçekten çok mutluyum. Beni takip eden herkese buradan sevgilerimi iletiyorum. Ee, teşekkürler şimdiden. Ee, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Ee, o zaman görüşmek üzere. on dört abone oluşumun da böyle bir videosunu çekmek istedim. Umarım bu videoyu zevkle izlemişsinizdir. Ee, şimdiden kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ee, beni takip ettiğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çok kısa sürede çok fazla aboneye ulaştık. Sizlere gerçekten çok teşekkür ediyorum. Beni destekleyen, bana yardımcı olan herkese buradan sevgilerimi iletiyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz.